Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Smoke Patch Football Life iki bin yirmi üç versiyon üç nokta ikinin kurulumunu gerçekleştireceğiz. üç nokta ikiyi kurabilmemiz için Smoke Patch Football Life versiyon bir ve versiyon üçün kurulu olması gerekmektedir. Bu iki versiyon kurulu olmadan üç nokta ikinin kurulumunu gerçekleştiremiyorsunuz. Videomun açıklama kısmında bu iki, e, versiyonda linklerim mevcut arkadaşlar. Bunları oradan kurabilirsiniz. Dosyamızı şu şekilde indireceğiz. Alt kısma doğru geliyoruz. Burada Mediafire ya da Mega üzerinden indirmeyi gerçekleştireceğiz. Bir on saniye bekliyoruz arkadaşlar. İndir butonuna tıkladık. Dosyamız otomatik olarak inmeye başlayacak. Eğer ki otomatik olarak inmezse burada zaten download diye bir buton olacak. Oraya tıklamanız yeterli olacaktır. R A R dosyasını açtık. Buradaki üç nokta ikiyi masaüstüne çıkartıyoruz. Ve üç nokta iki yönetici olarak çalıştırıyoruz. İleri dedik. Buradan oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısmı seçiyoruz arkadaşlar. Bir kez daha ileri diyoruz ve bekliyoruz. Kurulum hızlı bir şekilde tamamlanmış olacak. Kurulum bittikten sonra oyunumuzun kurulu olmuş olduğu kısmı açıyoruz. Arkadaşlar burada birden fazla oyunu başlatmak için kısa yollar bulunuyor. Hangisi sizin işlemciniz için uygunsa o kısa yoldan başlatmanız gerekiyor. Örnek olarak Intel'in i üç on üç bin yüz işlemciniz var. Sizler Football Life iki bin yirmi üç Start M üzerinden başlatmanız gerekiyor. Burada zaten listesi mevcut. Listeye bir göz atın. Hangisi sizin işlemcinize göre uygunsa buradaki kısa yollardan birinden oyununuzu açmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.